Maşallah. Kiraz ne güzel açmış ya. Bu erikler güz mevsiminde kırmızı bordo erik veriyor. Ne güzel. Şu güzelliğe bakın sayın seyirciler. Allah Allah. Evet, bu da genç bir sedir ağacı. Katran. Ne güzel böyle gidiyor. Şuraya bakın. Allah Allah. Rabbim özenmiş yaratmış buraları. Bir ilkbahar sabahı güneşle uyandın mı hiç? Diyor Zeki Müren ha. Kuş sesleri ne güzel. Arılar çiçekten çiçeğe bal alıp geziyor. Şu güzelliğe bakın ya Rabbim be. Şükür etmemek elde değil ya.
Elmaların çiçeği başka güzel. Kirazlarınki başka bir güzel. Bu kiraz ağacı. Bu da elma ağacı. Çiçeği kırmızı gördüğünüz gibi. Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Diye türküsü olan, sözleri olan bu da ayva çiçeği. Şu anda arımız uğraşıyor çiçekten polen almak için. Allah Allah. Bu da elma çiçeği. Biraz kırmızı dediğimiz gibi. Oha. O arı ne lan? Koca bir şey o ya. Allah Allah. Maşallah. Bu da değişik bir elma çiçeği. Biraz beyaz ve büyük, iri.